Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Geçen sene yaptığımız hayal mi gerçek mi arkadaşlar tekrardan hayata geçiriyoruz. Hayal mi gerçek mi ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir nevi kendi içimizde challenge yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Kredi biriktiriyorduk, rozet biriktiriyorduk, 5 yıldız biriktiriyorduk. Artık 6 yıldızlar da buna dahil olacak. 6 yıldız falan filan da biriktiriyoruz. Öncelikle şu andaki elimdeki verileri göstereceğim sizlere. Artı sizden şunu isteyeceğim arkadaşlar. Ne kadar biriktirelim? Bu challenge'ı ne kadarlık yapalım? Mesela atıyorum kredi 15.000 mesela. Afaki konuşuyorum. Veyahut da rozet mesela 10 milyon. Ya da işte nedir? Siber hafta sonu gelecek Kasım ayında. İşte siber hafta sonu gibi arkadaşlar. Mevzuları ufak ufak yapalım. Ve tabi bunları nasıl biriktirdiğimi, nerede biriktirdiğimi de sizlere göstereceğim. Veya 6 yıldızlar 50.000 parça, 100.000 parça gibi yapalım. Şu anda kredim 4179 arkadaşlar. Krediyi arttırma yollarını zaten size gösteriyorum. Yine burada da çok ufaktan bir şey göstereceğim birazdan. Onun dışında rozetlerime baktığımda arkadaşlar şu anda elimde 3 milyon 692 bin rozet var. Rozetleri bayağıdır biriktiriyorum. En son ne zaman açtım hatırlamıyorum ama <laughs> bayağıdır da biriktiriyorum. Herhalde bir ay falan olmuştur. Bir ay o civarda falan olmuştur diye tahmin ediyorum. Yine bakmak lazım geçmiş videolara. 4 Temmuz'da açmıştık en son. Şimdi Ağustos'tayız. Bir ayı birazcık geçmiş. Aynen. 4 Temmuz'dan yola çıkarsanız işte bir ay bir hafta falan olmuş. 5 haftada bu kadar kasmışız arkadaşlar. Onun dışında başka nelerimiz var? Şöyle bir bakalım. Biliyorsunuz ben 5 yıldızları da biriktiriyorum arkadaşlar ve toplu halde öne çıkanlar geldiği zaman açıyorum. Şu anda elimde 49.000 parça, yani 50.000 civarında bir 5 yıldız parçam var arkadaşlar. Onları bekletiyorum. 6 yıldızlarım şu anda 22.000 parça var. Allah bereket versin. Yine bunları da açmayacağım arkadaşlar. Bir süre biriktireceğim. 3 yıldız ve 4 yıldızları belli aralıklarla açıyorum. Yani belli demeyeyim, belirsiz aralıklarla açıyorum. Özellikle 4 yıldızlar benim arkadaşlar ISO ihtiyacımı karşılıyor. ISO ihtiyacımı karşılaması için kullanıyorum. 5 yıldızları şimdi dediğim gibi 5 ve 6'ları biriktiriyorum. Büyük üstadları da her hafta açıyorum. Şövalye kristalimiz de dolmuş. Onu da bir ara açarız. Yine şu özele geldiğimizde şövalye börtü böcek kristali var ki bunun içerisinden 6 yıldız Stark çıkıyor. Bana gelmez de yani inşallah size gelir. Bana gelmez. O yüzden çok iplediğim bir mevzu değil. Yine bunda haftalık kristal açılışları zamanında açacağız arkadaşlar. Yani şu anda odaklanacağımız aslında 4 tane mevzu var. Kredi, rozet ve arkadaşlar 5 yıldızla 6 yıldız kristal parçaları 22.000'e 49.000 durumunda. Kredi için ve rozet için arkadaşlar tabii ki en önemli etken, en önemli unsur arenalar. Arenaları mutlaka kasmanız lazım. Ben şu anda 6 yıldız King Groot arenası kasıyorum arkadaşlar. King Groot arenası kasıyorum. Bir öncekinde Psycho Man'e kasmıştım. Psycho Man'i almıştım. 30. mu ne olmuştuk tam hatırlamıyorum ama şöyle bir bakalım. 30. olmuşuz bir öncekinde. Şu anda King Groot kasıyorum arkadaşlar ve 59M olmuşum. Aranın bitmesine bir gün 15 saat var. Yani neredeyse yarı yarıya gelmişim. 59M civarında şimdilik kasmışım. Onun dışında arkadaşlar mesela şurada tabii ki ne kadar çok aşama ödülü kasarsanız o kadar çok kredi kasarsınız ama şuradaki ne yazık ki değiştirilen bu aranın arkadaşlar yani tamamını alabilmeniz için yani 3-4 yıllar 4,5 milyona yakın kasmanız lazım. Bu biraz külfetli ama ben burada size şunu tavsiye edebilirim. Baştaki iki seri aslında baştaki iki görev aslında oldukça kolay. 13 artı 13'ten 26 kredi veriyor. Belki direkt baktığınızda 26 kredi gözünüze çok gelmiyor ama haftada bunu yaparsanız arkadaşlar 52 kredi yapar. <laughs> 52 kredi haftada güzeldir. Sadece buradan bahsediyorsak 52 kredi yapar. Siz bunu ayda arkadaşlar yaparsanız ortalama 200-250 civarı kredi yapar. Yani bir yıl içerisinde 3K'ya yakın krediyi sadece buradan iki kere kasarak alırsınız. Peki bir yılda, koca bir yılda 3K kredi kardeşim ne yapacağım derseniz yılbaşında büyük hediye krediler ve kristalleri geliyor arkadaşlar. 300 krediden 10 taneyi durduk yere almış olursunuz. Bu da Allah bereket versin. Aynı zamanda sizde bir mantalite oluşturur arkadaşlar. Bu mantalite de nedir abi? Sürekli başarma arzusu, kazanma arzusu. Bu sizi motive eder. Yani 26 kredi geldiği zaman çat çat Allah bereket versin. Sonuçta sadece buradan gelmiyor. Birçok yerden geliyor ve siz o kredilerin yükseldiğini gördüğünüzde size ayrı bir keyif kaplar arkadaşlar. Ayrı bir keyif kaplar. Bu da bence çok güzel bir şeydir. Hatta bunları bir Excel tablosu olarak bile tutarsanız bu sizi daha fazla motive eder. Hatta madem bunu söylemişiz, hemen biz de bir Excel tablosu yapalım ve kendimizi kontrol edelim. Bakalım hayal mi gerçek mi serisinde neyi ne kadar yapıyormuşuz. Şunu hemen iki aşama ödülünü alayım ve Excel tablomu açayım hızlı bir şekilde beraber Excel tablosu bile yapabiliriz. Şimdi olmasa bile en azından bir sonrakinde yaparız. Hadi bir sonrakinde yapalım. Şimdi uğraşmayayım onunla. Orada bizim ağır saldırı kritik vurmadı mı ya? Ne kadar azaldı. 35K yaptığınızda iki aşamada ortalama 3 seri yapıyorsunuz abi. Ortalama iPhone'lar için bahsedeceğim. Yani 2 seriden oynadığımızda bir seri 2 dakika yapıyor arkadaşlar. 3 seride ortalama 5-6 dakika gibi bir şey yapıyor ki bu başlangıç seviyesi olduğu için belki biraz daha baksana duruşa bak. <laughs> Müptezel müptezel duruşlar. Çat yapıştır L2 güzel. Dediğim gibi ortalama 5 dakika 6 dakika içerisinde İki seriyi patlatabiliyorsunuz. 4 yıldızları yukarıdan alırsanız. Pek takviye kullanmanız, güçlendirici kullanmanızı tavsiye etmem burada ama arena güçlendiricisi. Çünkü çarpan henüz 5'e çıkartamıyorsunuz. Çat. Aynı zamanda aylık maceralar geliyor. Orada da çok güzel kredi var. Çok güzel kredi toplanıyor. Oraları da mutlaka arkadaşlar es geçmeyin ki tadını çıkartın. Bak 29K oldu bile. Ben burada 35 yapacağım. Daha yukarısı çok gerek yok. Tamam rozet veriyor ama rozette yani 100-200K çok şey yapmayabilirim onu. 3 seri yapıyorsunuz ve 3 seride arkadaşlar nevaleyi topluyorsunuz. Yani şurada aslında 2 seri artı 1 seri daha yapsam olay bitiyor. Hiç kasmaya gerek kalmıyor. Magic Limbo'yu açtım mı vurmayacaksın. Başka yapacak bir şey yok. Arenada ben zaman kaybetmeyi hiç sevmem ama <laughs> bazen böyle uzatan günlerde olabiliyor. Anında bitti. Ne oldu? 35 oldu. Bundan sonraki 150. İster kasarsın, ister kasmazsın. Orası tamamen sana kalmış bir şey. Serinin bozulması benim için çok önemli değil. Zaten dediğim gibi sadece 35K yapıp çok basit olan iki aşama ödülünü alıyorum. İsterseniz siz bozmazsınız. Devam edersiniz. Artı 200K'da 200 daha rozet almış olursunuz. Hemen alalım ödüllerimizi. Hop, Allah bereket versin. Ve böylelikle arkadaşlar ne oldu? İşte 4205'te rozetimiz, kredimiz oldu. Rozetimiz de arkadaşlar 3.69 oldu. Tabii ki ben bunları kasmaya ve hunharca yardırmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yani hayal mi gerçek mi serimizde böylelikle bir kere daha açılmış oldu. Bakalım nereye kadar yukarıya kadar çıkartabileceğiz. En babası yılbaşına kadar kasarız zaten hem rozeti hem kredi. Çünkü yılbaşında hediye gönderme etkinliğimizde aktif halde olacak. Siz de bu şekilde tablo yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu seride takipte kalabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.